Hadi denizlerde yaşayan hayvanları tanıyalım.
Vatoz, Vatoz, suyun tabanında süzülen geniş kanatlarıyla denizin zarif uçurtması gibidir. Yumuşak ve pürüzsüz derisi genellikle gri ya da kahverengi tonlarındadır. Vatozlar kumun altına saklanmayı sever, sadece geniş yüzgeçleri dışarıda kalır. Hareket ederken adeta uçar gibi yavaşça dalgalanır. Onlar sessiz ve huzurlu deniz canlılarıdır. Suyun tabanında sakince dolaşırken kumda yemek ararlar.
Bir sonraki deniz canlısını sen tahmin et. Tahmin ettin mi? Yüksek sesle söyle. Bakalım tahminin doğru muymuş?
Deniz iğnesi. İncecik, uzun bir balık olan deniz iğnesi suyun içinde neredeyse görünmezdir. Deniz atına çok benzer ama daha uzun ve düz bir vücuda sahiptir. Rengi genellikle yeşil ya da kahverengi tonlarındadır. Böylece yosunların arasında kolayca saklanır. Küçük balıkları ve planktonları yerken sessizce dalgalarla birlikte süzülür. Minik boyuna rağmen oldukça hızlıdır.
Bir sonraki deniz canlısını sen tahmin et. Tahmin ettin mi? Yüksek sesle söyle. Bakalım tahminin doğru muymuş?
Köpek balığı. Denizin dev avcıları gibi görünse de aslında çoğu köpek balığı insana zarar vermez. Genellikle gri ve mavimsi renklerde olan bu devasa balık, yüzgeçlerini zarif bir şekilde kullanarak hızlıca yüzer. Onlar denizin temizleyicileridir. Zayıf ve hasta balıkları yiyerek ekosistemi dengelerler. Büyük beyaz köpek balığı en ünlü olanıdır. Ama unutmayın, köpek balıkları genellikle kendi hallerinde yüzerler ve insanlardan uzakta kalmayı tercih ederler.
Bir sonraki deniz canlısını sen tahmin et. Tahmin ettin mi? Yüksek sesle söyle. Bakalım tahminin doğru muymuş?
Yengeç. Bu küçük canavar parlak mavi pençeleriyle dikkat çeker. Kumların altında saklanarak yürüyen mavi yengeç sanki denizin minik askeridir. Yengeçler yan yan yürümeleriyle ünlüdür ve en sevdikleri şeylerden biri de deniz dibinde saklanmaktır. Mavi yengeçler denizin küçük çöpçüleridir. Suyun temiz kalmasına yardımcı olurlar. Onlar küçük ama çok çalışkandır.
Bir sonraki deniz canlısını sen tahmin et. Tahmin ettin mi? Yüksek sesle söyle. Bakalım tahminin doğru muymuş?
Mercan. Mercanlar aslında minik canlılardan oluşan büyük kolonilerdir ve birbirlerine yapışarak devasa kayalıklar oluştururlar. Renkleri pembe, turuncu, mavi ve mor olabilir. Mercanlar denizin altındaki bir şehir gibi düşün. Yüzlerce deniz canlısı burada yaşar ve saklanır. Mercanlar hem balıklara hem de diğer deniz canlılarına yuva sağlar ve deniz ekosisteminin kalbidir.
Bir sonraki deniz canlısını sen tahmin et. Tahmin ettin mi? Yüksek sesle söyle. Bakalım tahminin doğru muymuş?
Mürekkep balığı. Zeki ve hızlı olan mürekkep balığı adeta denizin gizemli ressamıdır. Tehlikede hissettiğinde hemen mürekkep salarak kaçıp saklanır. Rengi kahverengi, mor ya da yeşil olabilir ve anında değişir. Mürekkep balıkları küçük ama çok becerikli canlılardır. Kollarıyla avlarını yakalayarak beslenir ve suyun derinliklerinde ustalıkla hareket ederler.
Bir sonraki deniz canlısını sen tahmin et. Tahmin ettin mi? Yüksek sesle söyle. Bakalım tahminin doğru muymuş?
Orfoz. Orfoz balıkları geniş ve güçlü vücutlarıyla dikkat çeker. Genellikle kahverengi, yeşil ve sarı tonlarında olurlar ve mercan kayalıklarının arasında yavaşça dolaşmayı severler. Orfozlar çok sabırlıdır. Avlarını beklerken hareketsizce durabilirler. Ancak bir av yakaladıklarında hızlıca harekete geçerler. Sessiz ve sakin yapılarıyla denizin derinliklerinde ustaca saklanırlar.
Bir sonraki deniz canlısını sen tahmin et. Tahmin ettin mi? Yüksek sesle söyle. Bakalım tahminin doğru muymuş?
Deniz kestanesi, küçük dikenli yuvarlak bir canlı olan deniz kestanesi kayaların arasında yaşar. Renkleri genellikle koyu mor ya da siyah olur. Minik dikenleriyle kendini savunur ama aslında oldukça zararsızdır. Deniz kestanesi deniz yosunlarıyla beslenir ve suyun altında yavaş yavaş hareket eder. Küçük ama kararlı bir yaşam sürer.
Yine güzel bilgiler öğrendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Görüşürüz.